Şunu unutmayın. Kadınları elde etmek söz konusu olduğunda yavaş aslında hızlıdır. Konu flört olduğunda erkek olarak harekete geçmeli ve liderlik yapmalısın. Ancak bunları çoğu erkekten daha yavaş ve bilinçli yaparsan çok daha iyi sonuçlar alırsın. İşte bu prensibi flört hayatında hemen şimdi uygulamaya başlamanın birkaç yolu. bir. Nereye gittiğini biliyormuşsun gibi bir amaçla yürü ama daha yavaş yürü. iki. Birisi adını söylediğinde başını daha yavaş çevir. üç. Tüm hareketlerini yavaşlat. Tabii ki düzgün hareket ediyorsun. Sadece biraz daha sabırlı ve kendine hakim olman gerekiyor. dört. Ona mesaj atmalısın ama bunu hemen yapmak zorunda değilsin. beş. Ona direkt bir şekilde tekrar çıkma teklif etmelisin. Ancak bunu onunla ilk konuşmanda veya randevudan hemen sonra yapmamalısın. Sana olan ilgisini büyütmek için ona zaman ve alan vermek için randevular arasında birkaç gün beklemelisin. Bir süre seni düşünmesine ve merak etmesine izin vermelisin. Acaba bana tekrar çıkma teklif edecek mi? Ne olacak? Bana ne zaman mesaj atacak? Benden hoşlandığına eminim ama ne düşünüyor acaba gibi. Bunlar birkaç gün boyunca zihninde olması gereken, sana olan romantik ilgisinin artmasını ve yükselmesini sağlayan, ilgi düzeyini yükselten düşüncelerdir. Ardından harekete geç ve olayı bir adım daha ileriye götür. altı. Onu yavaşça öpmelisin, sonra sürekli öpmek yerine önce geri çekilen sen olmalısın. Onu kendine çekmelisin ve doğru zamanlarda, doğru miktarlarda onu kendinden itmelisin. Bu özellikle uzun vadeli ilişki isteyenler için çok önemli arkadaşlar. yedi. Flörtün ilk aşamalarında onunla eğlenmeye odaklanmalısın. Başka bir şeye değil. Böylelikle ilişkinizin nereye gittiği konusunda endişelenmesini sağlayabilirsin. İlk randevuda öpücük alma, onu eve götürme ve bunun gibi konularda endişelenmemelisin. Sadece onunla iyi zaman geçir ve onu biraz tanımaya çalış. İşin ilginç tarafı rahatladığında, eğlendiğinde ve puan almaya çalışmadığında onu öpmek ve onunla takılmak için çok daha yüksek bir şansın olacaktır. İlk dört beş randevuda ondan ne kadar hoşlanırsan hoşlan, onun resmi erkek arkadaşı olmaya çalışma konusunda endişelenmemelisin. İstiyorsa bırak bu konuda o endişelensin. Onu dışarı çıkarmaya, onunla eğlenmeye ve her randevuda veya her randevudan sonra onu öpmeye devam etmelisin. Rahatladığında, eğlendiğinde ve onunla ilişkinizin durumu hakkında endişelenmediğinde onun resmi erkek arkadaşı olma olasılığın çok daha yüksektir. Unutmayın, konu flört etmeye gelince liderlik yapmalıyız ama asla acele içinde olmamalıyız. Acele etmek için bir sebep yok. Acele etmeyip ona şimdi mesaj atmazsan hiçbir başka erkek onu kapmaz. Korkma. Ve seninle gerçekten ilgileniyorsa ona birkaç gün mesaj atmazsan seni kesinlikle unutmaz.
Kadınlar söz konusu olduğunda işler sizin korktuğunuz gibi yürümez. Diyelim ki bir kadın beş erkekle ilgileniyor. Hepsi aynı sosyal statüye ve görünüşe sahip. Dört tanesi bütün gün ona mesaj atıyor. Öte yandan bir tanesi ona arada bir kısa, eğlenceli, basit mesajlar gönderiyor. Kız ona mesaj attığı zaman çocuk cevap veriyor ve asla kabalık yapmıyor ama ona sık sık mesaj atmıyor. Sonra yaklaşık beş altı günde bir belirli bir gün, saat ve etkinlik için ona birebir çıkma teklif ediyor. Onunla harika zaman geçiriyor ve ilişkinin nereye gittiği konusunda endişelenmiyor. Bu nedenle onun yanında kendini rahat, kendinden emin ve doğal hissediyor. Ve bu nedenle de onun yanında kız kendini rahat ve özgür hissediyor ve çoğunlukla harika vakit geçiriyor. İkinci veya üçüncü randevunun sonunda ve sonraki her randevuda veya sonrasında onu öpüyor. Randevuların arasında ona pek mesaj atmıyor. Süreci ileriye götürüyor ama hiçbir şeyi aceleye getirmeye çalışmıyor. Kız kesinlikle her seferinde bu çocuğu seçecektir. Bu gerçekten işe yaradığında kadınları gerçekten anlıyorsunuz. Bu anlayışa göre hareket ettiğinizde flört konusunda istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Eğer bir randevudan sonra bir kadınla tekrar iletişime geçmek için on gün beklerseniz bu çok uzun bir süredir. Bu kabalıktır ve karşındakine sen benim son seçeneğimdin, başka kimseyle olmadı, şimdi sende deniyorum ve sana mesaj atıyorum izlenimini verirsin. Bu iyi bir şey değildir. Ancak bir randevudan hemen sonra ona tekrar çıkma teklif etmek acele etmektir. Bu hiç iyi bir şey değildir. Bir kadına bir sonraki randevunuz için çıkma teklif etmek çok erken ve çok geç olmamak şeklindeki sihirli pencere her randevudan sonraki dört ila yedi gündür. Ve ayrıca ondan aynı gün buluşmasını istememelisin. Bu nedenle pazartesi günü ona çıkma teklif edersen en erken çarşamba günü seninle buluşmasını istemelisin. Mümkünse tarihi bir, biraz ileri atmalısın. Olay şu, çoğu erkek doğrudan reddedilmek için acele eder. Kasıtlı olarak ve yavaşça işleri ileriye götürüyoruz ve bu yüzden de kazanıyoruz. İleri adım attıktan sonra geri adım da atıyoruz. Bu da kadının etkileşime katılmasını sağlıyor ve ilgisini tavana vuruyor. Kadınlar söz konusu olduğunda yavaş yavaş acele etmelisin. Bir kadının sana derinden aşık olmasını istiyorsan zamanın en iyi arabulucu olmasına izin vermelisin. Bu arada bir kadınla son derece hızlı bir şekilde de takılabilirsin. Kadınların bir gece kulübünde hiç konuşmadan önceden hiç tanımadığı bir erkeği öptüğüne de çok şahit oldum. Çünkü kadınlar sizin çok ender olan aceleci olmayan tavrınızı vücut dilinizden de anlayacaktır. Bu da her türlü garip ve harika efektlere neden olacaktır. Bununla birlikte anahtar olayın umduğunuz kadar hızlı gelişmemesini umursamamaktır.
Örneğin şehirde bir gece kalacaksın ve orada gerçekten görmek istediğin bir kadın var. Yine de acelen olmasın. O gece seninle buluşması için onu davet edebilirsin ama acele etmenin işe yaramadığını bilmelisin. Yani o gece seninle buluşmazsa bunun büyük bir sorun olmadığını da anlamalısın. Birkaç hafta sonra şehre yine geldiğinde onu görebilirsin ki bu tutumun sayesinde onu o zaman gördüğünde senden daha çok hoşlanacaktır. Oyun söz konusu olduğunda çoğunlukla gerçekten yalnızca uzun oyun vardır. Bu nedenle zorlamak, acele etmek veya yavaşlamak arasında karar vermen gerektiğinde yavaşlamalısın. Bunu her seferinde böyle yapmalısın. Bir sonraki randevunda ondan ne alacağın veya kız arkadaşın olup olmayacağı konusunda kesinlikle sıfır endişeyle onunla çıkmayı denemelisin. Ve umduğundan daha iyi sonuçlandığında bana başarı hikayeni anlatırsın. Tekrardan söylüyorum, kadınlar söz konusu olduğunda yavaş hızlıdır ve işleri hiç zorlamadan ileriye götürdüğümüzde flört ve ilişki oyununu genelde kazanırız ve çıktığımız kadınlar da kazanır. Bunda ustalaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü seninle ilgilenen bir kadınla takılmak ya da ilişki içinde olmak seni ilgilendirmezken ki işleri hala ileri götürüyorsun, kadın birdenbire bu konuda çok endişelenmeye başlayacaktır. Ve işte o zaman ikiniz de kazanacaksınızdır.